Türkiye'de neden klasik müziğe önem verilmiyor bir türlü anlayamıyorum.
لا أعرف الموسيقى الكلاسيكية.
Efendim?
لا أعرف الموسيقى الكلاسيكية.
<clears throat> Pardon, az önce ne dediniz?
Türkiye'de klasik müziğe neden önem verilmiyor dedim. Siz biliyor musunuz?
Paris Konservatuvarı'nda profesörüm. Anlatmamı ister misiniz?
Profesör mü? Çok isteriz Monsieur.
Şimdi Türkiye ve klasik müziği anlamak için Türkiye'de klasik müzik adına neler yapıldığını bilmek lazım. Bunlardan en önemlisi Türk Beşleridir.
Peki Türk Beşleri kimdir?
أعرف الخمسة الأتراك.
Monsieur, Türk Beşleri kimdir? Siz devam edin lütfen.
Türk Beşleri Ahmet Adnan Saygun, Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Necil Kazım Akses, Hasan Ferit Alnar. Bunlar Genç Cumhuriyet'in ilk yıllarında etkin olmuş Türk besteciler. Çok yetenekli oldukları için de Atatürk tarafından işte des- devlet desteğiyle dünyanın en iyi konservatuarlarına ve en iyi hocaların yanına gönderilmişler. Örneğin Ulvi Cemal Erkin, École Normale de Musique de Paris'te Nadia Boulanger ile bestecilik çalışmış. Alfred Cortot'la piyano çalışmış. Cemal Reşit Rey Paris Konservatuvarı'nda Gabriel Fauré'nin öğrencisi olmuş gibi.
Atatürk'ün Genç Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu gençleri yurt dışına göndermesinden sanata verdiği önemi anlayabiliyoruz değil mi?
Kesinlikle. Atatürk'ün bu yetenekli öğrencileri yurt dışına okumaya göndermesinin sebebi Türk müziğini geliştirmek. Şimdi şöyle bir durum var. Türk müziği çok gelişmiş bir müzik değil. Bunun sebebi de sosyolojik. Dolayısıyla Avrupa'da binlerde, bin beş yüzlerde gelişmiş olan, hallolmuş olan şeylerin başlangıcı bile Türk müziğinde yok.
Bu bahsettiğiniz şeyler nelerdir?
Örneğin notasyon, yani müziğin belli bir dil veya alfabe aracılığıyla nesiller boyunca aktarılması. Türk müziğinde böyle bir şey yok. Tamamen kulaktan kulağa, ustadan çırağa aktarılıyor müzik. Bu çok sağlam bir aktarım yolu değil. Ama kültürel aktarım aşırı önemli bir olgu ve medeniyetin en temel dayanağı. Mesela bunun dışında tonal sistem gelişmemiş. Yani seslerin belirli kurallara göre dizilmesine tonal sistem veya armoni diyoruz biz. Türk müziğinde ise bunun yerine makam sistemi var. Makam sistemi diyorum da yani makam aslında bir sistem değil.
Peki Monsieur anlattığınızda nasıl bir sistem olması gerekiyor? Ben tam anlayamadım orayı.
Örneğin do'yu ele alalım. Do majör dediğimiz ton, doğudan doğuya gitmenin bir yoludur. Ve bu yol belirli bir kurala göre belirlenmiştir. Do majör herhangi bir siyah nota olmadan doğudan doğuya gitmektir. Sol majörde ise bir siyah tuş gelir, o da fa diyezdir. Bu siyah tuşlar belirli kurallara göre eklenirler ve diyez veya bemol diye isimlendirilirler. Diyez yarım perde tizleşmek, yani bir üstteki siyah tuşa çıkmak anlamına gelir. Bir notanın yanına diyez işareti gelince bundan sonra o satır boyunca o notayı gördüğümüzde onun diyezini çalmamız gerektiğini anlarız. Bemol de bunun tam tersi, yarım perde kalınlaşmak demek. Yani defalarca tekrar ettiğim gibi Batı müziğinde doğudan doğuya gitmenin yolları daha kurallı bir şekilde belirleniyor. Makam sisteminde ise doğudan doğuya gitmenin yolları tamamen ezbere dayalı bir şekilde kaç farklı yoldan gidebiliyorsak gidelim, işte isimlendirelim hepsini şeklinde. Bu yüzden Batı müziğinde on iki majör, on iki minör ton olmak üzere yirmi dört ton varken Türk müziğinde iki yüzün üzerinde makam var.
Bu bahsettiğiniz sistem Batı'nın mıdır Monsieur?
Hayır, kesinlikle. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Bu sistemler, ki bunlara müziğin teorisi veya tekniği diyebiliriz. Bunlar Batı'da çıkmış olmalarına rağmen Batı kültürüne ait değildir ve Batı kültürünün ögelerini barındırmaz. Dolayısıyla bu teknik ve teori Türk kültürüne de aynı şekilde uygulanabilir. Türk Beşler'in yapmak istediği şey de tam olarak bu aslında. Bunun için de önce Batı'ya gidip evrensel olan bu teori ve tekniği en iyi şekilde öğrenip daha sonra Türkiye'ye dönmüşler. Ve Türk kültürünü öğrenmek için Türkiye'yi köy köy gezmişler. İnsanlardan türkülerini öğrenmişler, kültürlerini öğrenmişler. Bunun sonrasında da hayatlarını bu ikisini birleştirmeye adamışlar.
O dönemde klasik müzik ile alakalı başka neler yapılmış?
Mesela, mesela bin dokuz yüz yirmi dörtte, yani Cumhuriyet'in kurulmasından sadece bir yıl sonra Ankara'da Musiki Muallim Mektebi, modern Türkçe'de müzik öğretmenliği okulu diyebiliriz, açılmış. Ki aynı zamanda bu École Normale de Musique'in Türkçe karşılığı aslında. Avrupa'nın her tarafında École Normale de Musique görebiliriz farklı dillerde. Ve dönemin en önemli bestecilerinden Hindemith Türkiye'ye getirilmiş. Türkiye'de müziğin ve müzik gelişmesi adına neler yapılması gerektiğine dair bir rapor yazmış. Bunun dışında Ankara Opera Balesi, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ve Ankara Devlet Konservatuvarı gibi kuruluşlarla Türkiye'de klasik müziğin yerleşmesiyle ilgili çalışmalar yapılmış. Bunun yanında Türk Beşleri gibi başka bir sürü yetenekli genç daha yurt dışına okumaya gönderilmiş. Ve İdil Biret gibi, Gülsin Onay gibi, Suna Kan gibi çok önemli solistler de yetiştirilmiş.
Peki Monsieur, bu kadar anlattınız. Atatürk'ün çabalarını dakikalarca bize saydınız. Fakat hala Türkiye'de klasik müzik yeterince sevilmiyor veya insanlar klasik müziğe hala aşina değillermiş gibi hissediyorum. Bunun sebebi nedir?
Evet, Türkiye'de klasik müziğin ve Türk beşlerinin Türk kültürüne uygun müzik yapmalarına rağmen tam olarak benimsenmemiş olmasının sebebi Türk beşlerinin başarısız besteciler olması veya Türklerin klasik müziği sevmesinin mümkün olmaması değil. Bundan çok farklı ve alakasız bir durum. Bunun asıl sebebi stil ve tarzdır. Hani dedik ya Türk Beşleri Cumhuriyet'in ilk yıllarında yani bin dokuz yüz yirmilerde aktiflermiş. O yüzden de modern dönemin tarzını benimsemişler. Ki bu da çok beğenilecek bir tarz değil. Çok disonant. Yani beraber kötü duyulan, armonik olmayan seslerin beraber çok kullanıldığı bir tarz. Tarzın müziğin sevilmesindeki önemi şöyle bir örnekle açıklayalım. Bir müziği, bir melodiyi çok farklı tarzlarda besteleyebilirsiniz. Örneğin Katibim melodisini ele alalım. Ahmet Adnan Saygun'un koro için yazdığı Katibim varyasyonları vardır. Aynı zamanda Fazıl Say da Katibim melodisini piyano için uyarlamıştır. Bu iki uyarlama arasında çok büyük bir fark vardır. Saygun'un tarzı modern tarzdadır. Yani disonanttır. Fazıl Say'ın tarzı ise minimalistiktir. Bu da onu daha sevilebilir kılar. Fakat bu uyarlamaları bestecilik ve teorik, teknik olarak incelediğimizde Saygun'un uyarlamasının daha komplike ve daha başarılı olduğunu görürüz. Yani toparlamak gerekirse klasik müziğin Türkiye'de tam olarak benimsenmemiş olmasının sebebi stildir.
Monsieur, bence yanılıyorsunuz. Bence klasik müzik sıkıcı olduğu için dinlenmiyor. Zaten klasik müziği kim durup dururken dinler ki?
<laughs> Ben şimdi Şanzelize'de kruvasan yemeye gidiyorum. Bunu sonra konuşalım.
Ya Monsieur, bu Fransa'da asgari ücretler fazla diyorlarmış ya bu Fransa.